Hocam ziyarete gelen insanlardan bazıları ziyarete gelemeyen uzaktaki akrabaları, eşleri, dostları için özellikle böyle görüntülü bir şekilde bağlanarak şöyle Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini gösteriyorlar ve diğer gelemeyen tanıdıkları da onlara uzaktan bu görüntülü konuşmalar aracılığıyla dualar ediyorlar veya Kur'an'ı okuyorlar. Bunun doğrusunu da size sormak istiyorum. Gerçekten kendimiz birebir ziyarete gelmesek de bu şekilde internetten veya telefonların ayrıcalıklarından faydalanarak duamızı, dileklerimizi gerçekleştirebilir miyiz? Gelmiş sevabı alabilir miyiz? Doğrusunu ve cevabını sizden öğrenelim.
Evet, bu <clears throat> internet üzerinden dua edebilirsiniz, hiçbir sakıncası yok. Buraya gelen, yani Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni ziyarete gelen insanların canlı yayın oradan yapması, yani başkalarına izletmesinin dini açıdan hiçbir sakıncası yok. Yani ben de biri gittiğinde, mesela örnek vereyim. Geçen senelerde Umre'ye giderken bir sevdiğim bir büyüğümüz bana dedi ki, ne olur Uhud'a gittiğinde beni ara. Hazreti Hamza ile dua etmek istiyorum. Aradım. Gece saat 3'te. Şu anda Uhud'dayım. Hazreti Hamza'nın oradayım. Söyle Hazreti Hamza'ya ne diyorsan söyle diye telefonu onun mezarına doğru çevirdim. Bu bir iman, bu bir sevgi, bu muhabbet, bu bir vüt, karşılıklı sevgi. Bunu yadırgamak akılsızlıktır. Yadırgamayız. Bu muhabbetin bir türüdür. Orayı gösterir size. Siz de orayı görmüş olursunuz. İçinizden dua edersiniz. Allah duayı bilir. Dua için illaki orada olmak gerekmiyor ki. Belki uzaktaki birinin Fatihası, yakındaki birinin Fatihasından daha makbul olabilir.